Selam, ben Zafer Akçay. Yine bir arkadaşımıza konuk oluyoruz ama öndeki motora dikkat edeceğiz. Çünkü önde giden Okan ve yaşananlar onun başına geliyor. Bakın şimdi bir dar köy yolu, işte zeytinlik ağaçları var etrafta. Dar bir yol, kenar biraz mıcır, dikkat edilmesi gerekiyor. Okan da çok kenardan gitmemeyi tercih ediyor. O yüzden yoluna devam ediyor. Ancak işte burada istenmeyen olay meydana geliyor. Kamyonu sollayan bir araba, sollanmayacak yerde büyük bir hatayla sollayan bir araba ve olan Okan'a oluyor. Mıcırla araba arasında sıkışıyor ve sonuçta düşüyor. Allah'tan çok bir şey yok. Ama şimdi bakalım ne yapsaydı daha az bir hasarla ya da belki hiç hasar almadan kurtulabilirdi. Mümkün mü bu? Çok zor bir durum. Gerçekten çok zor bir durum ama belki de mümkündür. Ona biraz bakalım mı? Görüş almak için daha iyi konumlanabilir miydi? Evet, sağda mıcır var ama Okan'ın konumlanacağı kadar da yer var. Orada neredeyse bir 2 metrelik alan var. Bakın yeşille çizdiğim yer. O 2 metrelik alanı 1 metre daha sağa kaydırabilseydi eğer o arabayı çok daha önce görecek ve çok daha önce belki de yönlendirip fren yapabilecekti. Ama asıl önemlisi motorda ABS yok ve Okan ne yazık ki istediği gibi bir fren yapamıyor. Çünkü ön tekerin kilitlemesinden korkuyor. Arka teker zaten tutmayacak. O zaten kızakladığı için işte yerdeki izden de görüyorsunuz. Motorun dengesi bozuluyor, mıcıra giriyor ve düşüyor. Yani burada yapılması gereken şey daha önce görmek ve ABS'li bir motor kullanıp o motorun hakkını vererek fren yapmak. O zaman bu kaza yaşanmayabilirdi. İkinci olayımızda Serhat'a konuk oluyoruz. Serhat çok temkinli. Bakın sağdan sağdan o kadar ince gidiyor ki bütün araçlara da yol veriyor. Yokuş aşağı iniyor. Demek ki sevmiyor yokuş aşağı inmeyi. Belki de bunu çıkarmalıyız. Nedenini bilmiyorum. Fakat karşıdan trafik canavarı geliyor ve Serhat'ın hemen yanından geçiveriyor. Yokmuş gibi davranıyor, değil mi? Trafik canavarı diyorum, haksız mıyım? Hayır değilim. Gerçekten o arabanın sürücüsü bir trafik canavarı. Karşıdaki motoru yok saymak mı, kale almamak mı, dikkate almamak mı, ne derseniz deyin. Her şey var adamda. Yani böyle insanlarla sürüyoruz. Bakın aslında arkadan gelişi görülüyor yokuş aşağı inerken. Kamyonet sağa doğru dönüyor, yokuş çıkmaya başlıyor. Çok yavaş tabii. Ama arkadaki sabırsız sürücü, ki ona trafik canavarı diyoruz, o aracı beklemiyor. Karşıdan Serhat'ı görse bile umursamıyor. Motorsun sen, çekil sağa diyor. Buna kimsenin hakkı yok. Hiç kimsenin hakkı yok. Bu el hareketi de neyse, yani özür mü diliyor ya da işte yoldan mı çekil diyor. Pek de anlamış değiliz ama Serhat çok haklısın, çok iyi kurtarmışsın. Böyle trafik canavarlarıyla ne yazık ki baş etmek zorundayız.
Ve üçüncü olay Bahadır'ın. Bakın Bahadır iki arkadaşıyla birlikte sürüyor. Çok da dümdüz bir yol ya. Bir şey yok ama önden frenler geliyor. Bahadır da arkaya bakıyor ve sağa çekiliyor biraz. Ondan sonra tekrar bakıyor arkaya. Tekrar bakıyor arkaya ve yolun dışına atıyor kendini. Çünkü bu trafik canavarı da Bahadır'ı sıkıştırırcasına, belki Bahadır çekilmese arkadan vuracak. O kadar net yani. Biçer döver için yol veriyor öndeki araba. Motorcular da yavaşlıyor ama bu beyaz arabanın sürücüsü ne yazık ki insan hayatını hiçe sayan bir trafik canavarı. Dolayısıyla yavaşlamıyor bile. Son anda böyle bir Bahadır'ın yanına girişler falan. Yani Bahadır burada çok güzel yapmış. Gerçekten aynayı iyi kontrol etmiş ve kaçış noktasını çok iyi belirlemiş. Bu arada interkomdan da öndeki arkadaşını uyarıyor. Arabaya dikkat, arabaya dikkat diye. Bu da çok başarılı. Ama bu trafik canavarıyla baş etmenin yolu belki de bu değil. Onun yolunu şu anda ben bilmiyorum. Sizler belki yazarsınız. Yani bu beyaz SUV'la nasıl mücadele edilir, nasıl baş edilir anlamak mümkün değil ama burada Bahadır'ı kutluyorum. Sistem de aynısını söyler. Aynaya bakmanın gerektirdiği zamanlar manevra yapmadan önce ve hız değiştirmeden öncedir. Bunu yaparsanız hayatta kalırsınız. İşte bu üç olay da gösteriyor ki kendimizi çok iyi yetiştirmemiz lazım. Bilinçli olmalıyız ve bilgili olmalıyız. Çünkü etrafımızdaki herkes hata yapmak üzerine neredeyse trafiği kullanıyor. Trafik canavarları her yerde var. Siz siz olun, onların hatalarını da tolere edecek şekilde eğitiminizi tamamlayın ve bilinçli birer sürücü olun. Ancak böyle hayatta kalabiliriz çünkü.